Aziz ve değerli canlar, ibadetin aslı, sırrı hakikati, bir insanın daimen ve her an olarak kendini Hak Teâlâ'nın türbesinde, hareminde görmesidir. Misal olarak ki siz değerli canlar bir türbeye girdiğinizde ve de bir misafirliğe gittiğinizde, bir eve girdiğinizde birçok hareketlerinizi terk ederiz ve de terk edersiniz. Daha efendi, daha kibar, daha olgun. Özellikle bir türbeye zaten İmam Ali el-Murteza'nın veyahut da Ehl-i Beyt imamlarımızın türbelerine veyahut da Ali el-Murteza'nın dünyaya geldiği eve, yani Kabe'ye girdiğimizde artık o dışarıdaki şeyleri, birçok şeyleri terk ederiz. Çünkü niye? Mukaddes bir mekan, orada bir vücut var. Aziz canlar, bu dünya Hak Teâlâ'nın haremidir. Bu dünya Hak Teâlâ'nın türbesidir. Ve her an onun huzurundayız ve onun yeryüzünde olan Ehl-i Beyti ve Hak İmam olan, rahmet önderi olan, rahmet eli olan, nazarı rahmet olan Hazreti İmam Mehdi aleyhisselamın huzurundayız. O zaman bu yerde her zaman zikir izi üzerinde olmalıyız. Öyle bir zikir ki her zaman Hak Teâlâ'yı her eksiklikten tenzih eden ve ona hamd eden ve hamdı da Hak Muhammed Ali ile beraber olan bir zikirle beraber olmalıyız. Zikrimiz her zaman Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Subhanallah ve bihamdi. Yani her zaman Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Yani bir kul, bir ehli beyte tabi olan, İmam-ı Mehdi'nin talibi olanlar, İmam-ı Mehdi'ye ikram verenler, sahibe zamana canı ve gönülden bağlı olanlar, Hazreti İmam-ı Mehdi aleyhisselamın yüce Rabbini her şeyden tenzih etme, Her noksanlıktan tenzih etme, onu mutlak kemalette ve ona hamd eder ki bütün nimetlerine, bu azalara, bu kamil vücuda, yeryüzünde ne varsa her şeyi insanın hizmetine sunan Allah'a hamd eder ve en büyük hamd odur ki kendisini velayet, hakikat ehlinden La ilahe illallah Muhammedun Resulullah Aliyen Veliyullah ikrarına tabi olan, zamanın imamına tabi karar kıldığı için buna hamd niyaz eyler. Ve sonunda yine ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Ondan daha yüce, ondan daha kamil, sonsuz bir güç yoktur. Odur bütün güzelliklerin, kemaletlerin sahibi. Bütün kemaletler onda erir ve bütün kemaletler ondan gelmiştir. Ve o en büyüktür, en güzeliyle Rabbini yüceler ve Rabbine her zaman hamd eder. Ve bizler her zaman Allah'ın Kabe'sinde Allah'ı tenzih eden her noksanlıktan ve Allah'ın nimetlerine şükreden en büyük nimet ki Fatiha suresinde Ehl-i Beyt aleyhisselamdır ve yine o bu nimetle beraber bu en büyük nimet sahibe zaman İmam-ı Mehdi ve onun babalarının nazar ve yardımıyla yine Rabbini her türlü eksiklikten uzak tutarak benim Rabbim en yücedir ve onun kalesinde, onun türbesinde ve onun hareminde zikriyle ölene kadar bu ikrar üzerine olur. Tesbih ve zikir bizlerin yegane kurtuluşudur. Tesbih ve hamd insan-ı kemalet için en önemli seyr-i süluktur.